Arkadaşlarımızı daha ne katabiliriz? İşte bunları e, biz her program sonrası değerlendirip göz aşamasından geçiyoruz. İşte çektiğimiz fotoğrafları değerlendiriyoruz, videolar değerlendiriyoruz. Arkadaşlarımızla bir araya gelip toplantılar yapıyoruz. Seneye diyoruz ki iki bin yirmi beş iki bin yirmi altısında ne yapabiliriz? İşte neler katabiliriz? İşte onun çalışmasını yapıyoruz. Böyle de olunca hem arkadaşlarımız daha mutlu oluyorlar. Özellikle ben gençlerimizi çok takdir ediyorum. Şu anda e, dört beşinci yarışmalar zannedersem, yanlışım olmasın. Renk renk önlükler oldu. Evlerine onu götürdüler. Yarışmanın başında plaket aldılar. Plaketleri şu anda bütün yarışmacılarımızın evinde bir köşesinde. Yani bunu geriye döndüğümüz, baktığımız zaman e, bunun anlamını asıl o zaman çok iyi anlıyoruz. Yani sizler bir gün bir yerde öğretmenlik yapıyorsunuz. İlk başta çıkıyorsunuz. İşte Ağrı'da öğretmenlik yaptınız. Orada bir hatıra kaldığı zaman şu anda onun duygusunu çok iyi anlayabiliyorsunuz. İşte bir gün Türkiye'nin bir ucundan Ankara'da öğretmenlik yapıyorsunuz. Orada size bir anı kalıyor. Onu. Sonra da Konya'da müdürlük yapıyorsunuz. İşte ilçe müdürlüğü yapıyorsunuz. O size bir ayrı bir şey katıyor. Yani o yüzden ne katarsanız onu siz elde etmiş oluyorsunuz.
Siz de bir yaştan öğretmen gibi olmuş oluyorsunuz.
Biz de, biz <laughs> bizim aslında e, hem öğretmenlik hem de doktorlarla bir ortak yanımız var.
Yetiştiriyorsunuz.
Bizim doktorlarla.
Kimlerle? Öyle mi?
Şöyle, bunu da bir espri olarak algılayın. Doktorlarla neden e, şeyimiz var? Evet, onlar da beyaz giyer, biz de beyaz giyeriz. Allah esirgesin, biz hastanede gidebiliriz. Onlar da hayat kurtarabiliyor. Öyle bir özelliğimiz var bizim doktorlarımız. <laughs> Aynen.
Gençler nasıl?
Evet arkadaşlar.
Eğlenceli oluyor mu? Siz takip edebiliyor musunuz? Kokular geliyor mu oraya bilmiyorum ama buraya güzel geliyor. Öyle mi? Artık seneye inşallah diğerlerini de görmek isteriz.
Şöyle müdürüm sahnedeyken şu plaketleri bir görebilir miyiz?
Daha.
Şu elinizde yazılar vardı. Bir kaldırabilir misiniz yazıları?
Oo.
Evet. Ne et?
Beyaz Show'daki Beyaz Show'daki gibi bir isimleri okuyun, alkışları alalım. Çumra Mevlana Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. Ereğli Şehit Emre Dut Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi. Evet, dövizlere de göz atalım. İmanla pişirdik, sevgiyle sunduk. Eğitimle piştik, lezzetle yarıştık. Bir tutam çumra, bir sofra lezzet. Şu döviz de ilgimi çekti. Bizim gibi olmak için dua et şekerim.
Yok, problem yok. Biz e, bir saat on beş dakika zaten.
Şu yeşil dövizi de okuyacağım.
Aynen aynen. Hiç daha iyi olur bizim için.
Ben, ben bir türlere yemek götürüp geldim. Geleyim herhalde.
Yani
Şunu da okuyalım. No ex, no next, İmam Hatip the best. Şöyle bitirelim. Konya'nın piri, Mevlana Mutfak'ta, lezzetler damakta. Teşekkür ediyoruz. İki ekibimize de başarılar diliyoruz.
şöyle hocam, ben
Program bozduk gibi ama.
ben şöyle bir konuya, sizler de buradayken şöyle bir konuya değinip sizlere de müsaade isteyeceğim.
Estağfurullah hocam. Ee, Konya İl Milli Eğitim Müdürlerimiz Okan Tekkalan Beyefendi ve Aynur Türkoğlu Hanımefendi'ye çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ee, müdürümüze sahneden almadan önce şu yazıyı bir kaldırabilir misiniz? Eğitimle piştik, lezzetle yarıştık.
İşte bu. Okuduk.
Yani gerçekten güzel bir yazı. Yani burada aslında eğitimin anlamını, önemini e, vurgulamış arkadaşımız, doğru mu? Anladığım kadarıyla. Ve öğretmenlerimizin ne kadar e, eğitmen olduğunu, işte okul müdürlerimizin ne kadar bu konuda hassas olduğunu anlatmış. Ben bütün arkadaşlara bu yazı yazan hepsinin emeğine eline sağlık diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere. Çok sağ olun, saygılar.
Evet, İl Milli Eğitim Müdür Yardımcılarımıza tekrar çok teşekkür ediyoruz.
Pardon.
Tabii yarışmacı arkadaşlarımız ne aşamadalar? Siyah takımdan başlayarak kontrol edelim isterseniz ustam.
Evet, şu an siyah takım, evet gördüğünüz üzere bamya şu anda ocakta kaynadı. Kameraman arkadaşım muhakkak arıyordur diye düşünüyorum. Bamya şu an ipten çekiliyor. Yani bir gün düğünlerde içmiş olduğumuz, yani tüketmiş olduğumuz bamya çorbası bu şekilde ipten alınır ve suyuyla, yani çorbanın kendi esas olan sosuyla buluşur. Ve şu anda köfte yoğurma aşamasında devam ediyor.
Evet.
Arkadaşlarımız özverili bir çalışmayla
Evet, kaynayan su ne için ustam?
kaynayan suyu muhtemelen yemekler kullanacak.
Evet.
Aynen. Et suyumuza yemekler kullanacak.
Yeşil takımımızı kontrol edelim.
Evet.
Arkadaşlarımız ne aşamadalar? Yemeklerimiz ne duruma gelmiş?
Evet. Şimdi bamya,
Evet, salonumuza koku gidiyor mu bilmiyoruz ama burası gerçekten güzel kokuyor.
evet. Bamya çorbamız ocakta.
Şu an özleşmesini bekliyorlar. Bu da köftemizin e, içeriği. Sütümüz hem ballı süt için, höşmerim tatlımıza daha başlamamışlar. Onda en son girecekler.
Evet. Süremizin de süreyi de göz önünde bulundurarak yarışmacı arkadaşlarımızın buna göre yemeklerini hazırlamaları hususunda uyarıyoruz. Evet.
Tabii. Şimdi ekranda görüyor bütün arkadaşlarımız. Şu an bamya aşaması, evet.
Evet, yarışmamız devam ederken seyirci arkadaşlarımızdan lütfen sessiz olmalarını isteyelim. Evet, buyurun ustam.
Bamya, bamya gördüğünüz üzere az önce gördünüz. Ee, arkadaşımız bamyayı ipten alıyor. Yani onu önce haşladı, üttükten sonra sonra ipten alıp sosuyla buluşacak. Yani gördüğünüz üzere orada güzel bir heyecan var. Sizler de burada heyecanlısınız. Arkadaşlarınız da aslında sizin karşınızda yarışma